Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Ama video başlamadan önce hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videoda mantar toplayacağız. Yani arayacağız demiyorum, mantar toplayacağız. Biz dün inekleri salıp annemle geri dönerken aslında benim niyetim geçen günlerde görmüş olduğum çanak büyüklüğünde bir tane mantar vardı. Sadece sizlere onu göstermekti. Çünkü bizim o mantarı bulduğumuz gün etrafta mantar yoktu desem yeri, sadece o bitmiş. Onu da zaten ben değil annem buldu. Tam böyle dün gidiyorduk arkadaşlar eve doğru. O mantarı da falan söktük. İşte annem dedi bu mantar bayağı bir büyümüş, şöyle bir etrafı gezen bakan falan dedi. Tam o mantarı söktük yerinden gidiyoruz. Bir baktık etraf mantar dolmuş. Yani her tarafta mantar vardı. Yani aşağı yukarı bir poşet falan vardı da e, yanımızda poşet olmadığı için o mantarları toplayamadık. Yani poşet de motosikletin üstündeydi. E, motor da bize uzak olduğu için yani toplayamadık mantarları. Hem size ben video videoda çektim. Dün o videoyu montajlayıp e, paylaşmadım. Çünkü eğer paylaşsaydım karma karışık bir video olacaktı. Ve gene saçma sapan e, bir video çıkacaktı ortaya. O yüzden paylaşmadım ama şunu söyleyeyim. Çekmiş olduğum video e, dün çekmiş olduğum videonun devamı. Şimdi ben e, motoru şeye koydum yukarıya. Bunun sebebi şimdi biz e, yukarıdan aşağı inek salıp aşağıdan yukarı çıktığımız için bayağı bir yoruluyoruz. Ve o yorgunlukla biz e, oradan Beleğe kadar yürüyoruz ve daha çok yoruluyoruz ya. Ben de e, inek salarken motoru köy gedine yakın bir yerlerde bırakıyorum. <clears throat> O şekilde. Şimdi ben e, motoru koydum. Belene doğru iniyor. Annem de arkadan geliyordu. Bakalım belki bayağı yakınlaşmıştır ama neyse. Hadi bakalım. İnek salarken görüşürüz. Oğlum. Ne yaptınız? He? Ne yaptınız oğlum? Oğlum bir dur lan. Hemen tepeme zıplıyorsun ya. Dur. Dur koçum. Dur. Dur aslan oğlum benim. Koş bunları koç.
Ha, sarı kız. Aa. Yürü Gülbeyaz. Arkada kalan yok değil mi anne? Ha ha. Vallahi böyle tutarsa işimiz sıkıntı. Ah. Börekler daha geçmedi mi ya? Altıncı ay çıkıyor neredeyse. Ulan ne günmüş be, bir dönmeden kaldı ya. Ha ha ha. Yavrum çomuğuna bak ya, ta nereye gidiyor? Ha. Ha kızım, ha. Ha. Cemile yürü. Ha. Nurgül. Ha ha ha. Beş. Şey. Ha. Yürü. Ha ha ha. Şey. Nurgül. Yavrum sarı kızı ya. Sarı kız. Sarı kız. Dön. Kız. Beş, beş, beş. Allah belanı versin. Bir tane ineklerin içine girmiyorsun ya. Sarı kız. Şey. Ha kızım. Ha ha. Ha bakayım. Ha. Anne. Burada mı? Nurgül'ü salı diyecektim ya. Yürü. Bızal inek gibi arkana bakıyorsun ya. Yürü. Eki bamsı sal. Oğlum. Gel. Gel aslanım benim gel. Gel koçum. Gel. Ne yaptın oğlum? He? Ne yaptın? Çalımını yerin lan senin ben. Aslan oğlum benim.
Oo. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Ha. Şey. Cemile yanında bende. Cemile. İyi. Ya uyuz eşek gibi kaşınıp duruyorsun ya. Yürü ya. Ha. Şey. Vallahi hayat size güzel. Yürüyün lan. Yürüyün lan arkasından. Hey Allah'ım. Manyak mısınız lan siz? <laughs> Tövbe yarabbim. Ha. Ha koçnek. Anne iki bayraklı yukarıdan indir. Ha bayraklı. Seher. Yavrum seheri seni. Nisan. Yürü kız. Nisan. Ha.
Allah kahretsin. Biri birine biri biri birine.
Şey. Koronavirüsü var ya, birbirlerine iğne vuruyorlar işte anne. <laughs>
Ha?
Sen mantarı aldın mı anne burada?
Hı hı.
Buldun mu başka?
Mantar muntar aramadım Burak.
Şey. Nisan gelir mi? Gelir ya. Ha. Şey. Oğlum. Aslan oğlum. Oğlum. Yavrum benim. Uuu. Hey. Tamam salıyorsun. Ha. Akölak. Ya biz bunları yukarı salacaktık. Gene aşağı indiler ya. Aşağı salmak istesen de bu sefer yukarıdan giderler. Ulan vay kara kız, sen deli edersin adamı. Kara kız!
Neyse buradan gitsinler de buraya inmesinler ya. Ha. Şey. Akkoyluğundan gelen yürü. Şey. Ha. Şey. Ho. Ha. Ha. Şey. Ha. Akkoyluk. Yürü. Kabak. Kabağından gelesçe. Yürü. Allah düşüyordum valla. Ha. Akkız. Anne bunlar buraya kilitlenme. Diyor buraya kilitle. Ha. Karagöl.
Yukarı gitsin sen de aşağı kaçarlar. Aşağı gitsin sen yukarı kaçarlar. Şey, şunlar sal bunlar. Çok aşağı gitmesin bunlar.
Emine. Ya vallahi gelir o ya. Ha. Şey. Akkas. Akkız yürü. Ha. Akkas. Arkada kalmasın da. Karagöl. Yürü. Şey. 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 Yürü lan kabak. Ha. Şey. Ha ha. Karagöl. Ay Allah'ım ya. Şey. Ha kızım. Ha kızım. Şey. Ha. Anam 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 anam. Elime tiken battı. Ha. Akkas. Akkız o. Kızından gelmesin hadi. Yürü. O bakın. Ha. Ha. Arkadaşlar biz şimdi inekleri saldık. Yavaş yavaş köye gidiyoruz. Ee, bir de şunu göstermek istiyorum sizlere. Yani giderken bir tane bağa gördüm, bağa. Yani onu göstereceğim şimdi sizlere. Hadi bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaklaştın mı kafasını içeri sokuyor. Bakın kafasını nasıl oynatıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz değil mi? Artık bağla sürekli karşımıza çıkıyor. Vallahi falan da ısındı ya.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun bu bağları görünce? Hani bu sırtındaki ağır yani kabuğu nasıl taşıyor bu hayvan? Vallahi helal olsun. Hep merak etmişimdir. Bağa ne yaptın? Seni seni. Havasına bakın arkadaşlar. Seni seni bağa seni. Evet arkadaşlar, biz şimdi inekleri falan da saldık, demin de söylediğim gibi. Biz geçenlerde bir yerde bir mantar gördüydük de. Yani sizlere gösterebilmek için o mantarı kopamadıydık biz. Yani üstüne de şöyle bir işaret falan koyduydum ben. Aha bakın anne baya büyümüş kız bu. Vallahi çanak gibi olmuş gebiyor be. Vallahi büyümüş bak. Bizim ilk gördüğümüzde bu kadar değildi.
Kökünden yoğur, kırmadan yoğur.
Zaten kökü de dışarıda mı kalmış, ne yapmış? Hadi. Hadi az kaldı. Arkadaşlar nasıl? İnşallah görüyorsunuzdur da. Bakın arkadaşlar. Mantar. Bunlara kızıl mantar diyorlar arkadaşlar. Bizim burada bolca olur da bu sene neden soğumadı. <clears throat> Yağmurlar falan da geç yağdı, belki ondandır. Anne bunun şeyini koparan mı? Şurasını.
Ey bakalım tutoku dağılıverince kopardım. Devrlerde de vardı, onlar taycını çıkıyorlar.
Çanak gibi deme. Arkadaşlar biz şimdi mantarları toplayacağımız yerlere geldik. Ee, burada toplayacağız. Böyle gideceğiz. İleride var. Biraz yukarılarda falan var. Bunları toplayacağız. E, bulabilirsek bir de şansa bulacağız. O şekilde. Zaten ben buraya inekleri salma falan gelirken inekler daha e, yukarı gittiler. Ben de onları salacağım diye arkalarından giderken bunları buldum. Şöyle gösteren arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer mantar toplamaya gidiyorsanız yanınızda illaki bir bilen biri olsun. Çünkü bu mantarların e, bazıları çok zehirlimiş. Yani ben tek başıma buraya gelsem bu mantarları görsem almam. Yani annemle topluyoruz biz de. Öyle işte. Anne başka nerelerde vardı be?
Ne giriyoruz aşağı aralarına bakıyoruz.
Devorları mı?
Şuraya bak.
Ben pek bulamıyorum arkadaşlar. Genelde mantarları annem buluyor. Bu poşetin içindekileri de şansa buldum. Anne al, bu da beyaz poşet. İki poşet gittik.
Şu bakın gelin gel gel gel.
Çünkü dün bayağı vardı. Eğer yarısını falan toplamadılarsa he?
Bak önünde de var. De önünde var bak de ha.
Ana hadi ya. Bakın arkadaşlar. Bunlar daha ufak olduğu için e, aynı şey gibi, pimpon topu gibi aynı bunlar. Anne. Bu da aynı, bu da ma şey mantarlardan değil mi?
He.
Bunlar da var ama onlar da iyice çürümüş gitmiş ya.
Onlar dursun.
Bunlar almıyor.
Bunlar çürük mü?
Vallahi bilmiyorum, ben de çürük gibi geldi. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Ha, ha poşet aç.
Toplayamadık. Abo anne, biz bunları dün görmedik ya.
Gördük.
Gördük mü biz bunları?
He, ha hala da var. Bir suya var.
Biz bunları gördük. Bunları görmedik.
Gördük ben gördüm bunları.
Ana. Bundan iki hafta önce geldik. Ee, gene böyle mantar videosu çekelim dedim sizlere arkadaşlar ama e, şans o ki bir tane bile mantar bulamadım.
Hala kültür mantarı bir şey.
Arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beyaz poşeti ya belki de olursa.
He?
Beyaz poşeti çıkardım.
Daha dolmadı. Elçik daha alır bu anne.
Çok da sıkıştım da indiremem.
Yok. Çok sıkışmadı ama. Bu de beyaz poşete geçeceğim galiba madem.
Artık yapmak siyaset işte az oldu.
Kimden çıktınız gebeleri aşağı?
Tarla gittik geldik ya. E bunları nasıl yapacağız galiba şimdi anne yemeğine?
Şöyle pişireceğiz, yıkayacağız güzel tertemiz. Az da sıcak suyu da kaynatacağız.
He.
Soğanla, domatesten, salçayla pişireceğiz.
Hmm. Yani
Börttüreceğiz az. Az börttüreceğiz yine.
eve gittiğimizde yiyeceğimiz melemen mantarlı melemen mi olacak şimdi anne?
Öyle olacak. Bak altlarından çıkıyor, görüyor musun?
Hmm.
Atlayacağız bunları güzel. Oğlumun kanalına abone olmayı unutmayınız. Olursanız da seviniriz.
Bunlar ne ga?
Ana.
Valla burada değişik bir mantar buldum.
Onlar hoslak.
Hoslak mı?
He.
Keşke kopağımı yedim ya.
O hoslaklar büyümüyor. Bir cinsi bostan büyüyor, onlar hak oluyor. Aslında abi artık diplerinde oluyor, bunlar hiç olmuyor galiba.
Ne?
Üst üste oluyor. Daha saat diplerinde Miriban'dan kaç kere toplar. Ha vardı şimdi ille olurdu, bu sene olmadı. Ha şu şeyden diplerinde. Sonra eşinden diplerinde toprağını gitmiş.
Arkadaşlar yani köy gediğindeki tek kiraz ağacı bu. Başka kiraz ağacı yok. Bunu da kim dikti bilmiyorum. Yani şu burada da şöyle çeşmeler var. İki tane, birisi yukarıda. Birisi de annemin olduğu yerde. Yukarıdakinde pek su yok da şu aşağıdakinde artık böyle nasıl diyeyim size, ee, toplu iğnenin ucu kadar akıyor. Çok az böyle damlaya damlaya. Şöyle göstereyim onu da sizlere.
İçecek mi lan?
Katı anne be.
Hı, sulandı.
Yarabbim şükür. Evet arkadaşlar, e, biz köy gediğinden iki poşet mantar topladık. Annem Belen'de de biraz var diyor. Onlar da toplayayım da öyle geçeceğim diyor. Şimdi biz Belen'e geçeceğiz e, motorla. Ondan sonra Belen'de mantar toplarken görüşürüz. Haydi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi Belen'e geldik. E, Belen'deki de üç beş tane mantar var. Onları falan da topluyoruz şimdi.
Çok bu açıklar dursun olmasa büyüsün.
Dursun ama.
Büyüsün açıklar.
Tamam, nerede var başka? Aha. Şurada da var arkadaşlar bakın. Ben buralara dün geldim, niye görmedim ki bunları ben? Heh.
Bu çürük mü yoksa böyle mi anne? Bak bir şuna. Bu çürük mü?
Bunu kök öyle.
Heh. Ha bak şurada da var. He?
Paraya bak.
Ana.
Ha.
Arkadaşlar. Köy gediğinde de gördük, burada da gördük bağa. Ne yaptın? He? Seni seni. Ne yaptın bakayım? Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.